Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tavuk şinitzel tarifi vereceğim arkadaşlar. Hemen yapımına geçiyorum. 3 adet tavuk göğsüm var. 500 gram kadardı tavuk göğüslerim. Şöyle elimle bastırıyorum. İnce dilimler olacak şekilde kesiyorum. Bakın gördüğünüz şekilde. İnce kesiyorum ki kızarırken içi de pişsin. Kalın kalın olunca içi pişmiyor bazen şinitzellerimizin. Her birini bu şekilde keselim. Çok lezzetli bir tavuk oluyor. Dışarıda yediğiniz tavukları çok daha lezzetli, emin olun. Denemenizi tavsiye ederim. Özellikle yanına patates kızartması, bir de salata yaparsanız şahane bir menü elde edersiniz. Doyurucu olsun isterseniz de pilav da yapabilirsiniz. Tavuk göğsü çok lezzetli bir tavuk olmadığı için göğüs eti bu sayede lezzet ortaya çıkıyor, o derece diyebilirim sizlere. Gözünüzün önünde kestim tavuklarımı, bakın. Her birini 4-5 parçaya ayırdım. Tavuğumuzu artık diğer soslama işlemlerine geçeceğiz. Evet, şimdi 3 kaşık unumuz var, yemek kaşığı. Kimyon, köri, karabiber ve toz biber ve tuzu da ekleyelim. Birer çay kaşığı ekledim ben her birinden. Güzelce karıştıralım. Şöyle şinitzellerimiz güzel bir baharatı olsun istiyorum. 2 adet yumurtam var. Bir çimdik de tuz attım. Güzelce çırpıyorum onları da. Çünkü yumurtaya da bulayacağız şinitzellerimizi. Bir su bardağı galeta unumun içerisine 2 çay kaşığı zerdeçal ekliyorum ki rengi sarı olsun. Evet, bulamak için malzemelerimiz de hazır. Şimdi nasıl yaptığımı gösteriyorum. Önce unlu karışıma buluyorum tavuklarımı, daha sonra yumurtaya, en sonda galeta ununa buluyorum ve tabağıma alıyorum. Hepsi bu kadar. 15 dakikanızı almayacak bir tarif. Yapın, çocuklarınız bayıla bayıla yesin. Yağ da çekmeyen şahane bir tarif. Tavuğun lezzetli hallerinden biri.
Tavuklar bitene kadar aynı işlemi tekrarlıyorum. Tavuklarım hazır. Şimdi ısıtmış olduğum yağda teker teker kızartmaya başlıyorum. Kızgın yağda kızartın mutlaka. Böyle altın rengi olana kadar kızartın. Evet, böyle yeterli benim için rengi. Sizler de görün. Şahane oluyor. Tabağıma alıyorum. Bütün tavuklarımızı aynı şekilde pişiriyoruz. Tavuklarım da hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. İyi günler dilerim.